O gece, bu gece, o gece, bu gece, o gece, o gece, bugün, bu gece, o gece, o gece, bugün, bu gece, o gece. Evet aşkım, bugün ekibimizle beraber süper bir stüdyo kurduk, size gösteriyorum arkadaşlar. <laughs> Aman Allah'ım, ne oluyor lan?
Helikopter, helikopter. Para kofer.
Korona hakkında yeni açıklamalar yapılmış aşkım. Gelmiş diyor ki bir tane Almanya'nın başkanı beş yüz milyon kişinin ölmesini tahmin ediyoruz. Bir şey diyeceğim. Dünyada yedi milyon insan var, salak mısınız? Ay bunlar yemin ediyorum bize dalga geçiyorlar. Virüs mürüs yok ha. Gelmiş diyor ki bir rüya gördüm, rüyamda evleniyordum. Evimin amında gördün mü? Ya arkadaşlar özür dilerim, kusura bakmayın ama rica ederim benim bir bokumu yemeyi bırakır mısınız? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Üzerimde namus lekesi kalsın ama bu sivilce lekesi kalmasın ne olur.
Ah, ah bacım, ah bacım, ah bacım. Keşke geçen yıl evlenseymişim. Keşke geçen yıl koronada evlenseymişim. Bak dolar kaç para oldu. Ha şimdi gel dünya. Keşke geçen yıl ev... Püh, Allah, abi salak kafama. Keşke geçen yıl evlenseymişim Allah. Arkadaşlar ben bir şey öğrendim. Ben beyinsizmişim. <laughs> Benim beynim yokmuş. Hoppa! Hoppa! Hoppa!